Merhaba arkadaşlar.
İki. Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Biz bugün Çınar'la kek yapacağız.
Biz, biz, sıra, biz, biz annele tek biraz.
Neli kek yapacağız?
Nereye biraz?
Neli?
Nereye?
Kakaolu, çikolatalı.
Takılı. Tıtılı.
Oley!
Oley!
Başlıyoruz. Hazır mısın?
Atıyor. At, atamadım.
Oley! Başlıyoruz. Ben hazırım, sen?
Oley!
<laughs> Gel.
Batıyor.
Şimdi kapağımızı açalım. O zaman iki tane yumurtayı döker misin kabın içine? Hop. <laughs> Tamam, ben tutayım, sen dök, tamam mı? Şimdi bu şekeri dökmeni istiyorum. Bir dakika, şöyle yapalım. Hı, dök. Dök, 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 dök. Tamam. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve karıştırıyoruz. Bas bakalım düğmeye. Bas. Bas bas, sıkı bas. Gücün yetmedi mi?
Ama ilk yaptım.
Sırada ne var? Süt.
Tüt.
Dur, bunu alayım ben. Heh. Dikkat et, birazcık ağır olabilir. Evet, aferin ya. Şimdi ya dikkat et. Evet. Ne kadar güzel akıyor ya, öyle değil mi? Şimdi kapatıyoruz ve biraz daha çırpıyoruz. Hadi bakalım.
Anne.
Un sonra. Tamam. Hadi çırpalım.
Ama ama ya.
Hı hı. Hadi bakalım, bas. Şimdi sırada kakaomuz var ve yok bu vanilya.
Bu.
Al dök onu içine paketi. Çevir. Heh, yavaş. Dök, çalkala böyle. Evet. Tamam <laughs> tamam. Ben dökeyim birazcık kalanını da şöyle.
Ben, ben ne dökeyim ya?
Hı hı. Al bakayım, bunu dök sen de. Bu da ne tozu? Hamur kabartma tozu. Evet, yavaş. O çok güzel oldu. Birazcık da anne döksün o zaman. Tamam mı?
Ben, ben ne döktüm?
Biraz da böyle çırpalım. Hadi bakalım.
Çiviyorum. Tamam.
Bu ne?
Un.
Dök bakalım. Evet, bütün unu döküyoruz. Değil mi? Ellerini böyle yap. Böyle. <laughs> Hadi şimdi unu çırpalım gel. Sen.
Çocuklar tanıma hastasınız. Çocuklar tanıma hastasınız.
Evet, kekimiz hazır. Şimdi bunu pişirme vakti geldi. Bizim böyle bir makinemiz var. Bunu biz Karaca'dan almıştık. Ah, açamadık. Bir dakika. Kilitlemişiz. Çınar kilitlemiş. Şöyle bir göstereyim. İçi var. Küçük küçük minik cupcake'ler yapıyoruz bunda, değil mi Çınar? Şimdi keklerimizi, oh şöyle seni görsünler.
Ne?
Buraya boşaltalım ama ben keki çiğ halle yemek güzel mi? Güzel mi?
Baba.
Ben de seviyorum. Bu bizim cupcake kalıplarımız. Çınar bunları koymak istedi, değil mi Çınar? Küçük küçük böyle.
Ee, tek ama da kılıktım. Duydum.
Hangi renk kek kalıbın var?
Hani tek, hani, hani,
Buraya bak söyle.
hani, hani,
Buraya bak. Ya buraya baksana.
hani,
<laughs> Beni mi kandırıyorsun? Bu arada keklerimiz pişmek üzere. Çok az kaldı. Onları çıkartıp buradaki küçük tepsimize koyacağız.
hani, tıpış, alın, tıpış, alın, tıpış, alın, tıpış, ayı,
Kekimiz pişiyor mu? <laughs>
uçuyor.
Evet.
Kekimiz pişerken birazcık sohbet edelim. Ee, Çınar iki buçuk yaşında, iki bin yirmi doğumlu. Ee, çok fazla televizyon izlemiyoruz. Ee, çok az diyebiliriz hatta.
Ben gidiyorum.
Ne izliyorsun?
Tamam.
Ne kadar izliyorsun peki mesela? Az mı çok mu?
Çok.
Oo, çok az.
Az.
Çocuklar çizgi film izler mi?
İda.
Hmm, ben izletiyor muyum sana?
Ama diyorum.
Ama izliyorum. Biz haftada e, bir veya iki kere sanırım ancak izliyoruzdur. Telefon hiç vermiyoruz. Telefon hiç bilmiyor yani. E, çizgi film işte arada bir böyle artık iki buçuk yaşına geldiği için değil mi? Onun dışında müzik dinliyoruz. Evde aktiviteli oyunlar yapıyoruz. Kek yapıyoruz, kurabiye yapıyoruz, poğaça yapıyoruz. Parka gidiyoruz, gezmelere gidiyoruz değil mi? En çok da alışverişi seviyoruz. <laughs>
Anne, anne bana değil mi? Atatürk'ü, Atatürk.
Evet. Evet. Bizim kekimiz pişti ama biraz sıcaklar. Ne yapacağız şimdi Çınar?
Ne yaptı?
Ayağa kalk, seni görmezler. Gel. Birazcık soğumasını bekleyeceğiz. O arada ben de kekimden yeni alıp yenilerini koyacağım. Bu kek kalıbının en güzel yanı çok pratik bir şekilde gerçekten pişirmesi.
Ben.
Yaklaşık yedi dakikada falan pişiriyor bir cupcake'i. Zaten küçükler ama fırın derdi yok. İşte elektrikle uğraşmıyorsunuz. Fırını açmakla falan.
Hmm.
Bilmiyorum. Bana fırın açmak çok eziyet geliyor şahsen.
Hmm. Hmm.
<laughs> Herkes öyle midir bilemiyorum.
Hmm.
Çınar, sence nasıl oldular?
Ama, ama dedi, ama çiçek.
Tadları nasıl sence?
Nazlı sen de
Bilmem, bence güzel oldular.
ben bana İstanbul'a.
Hmm.
Bence
Yemek için sabırsızlanıyor musun?
evet.
Birazcık soğusunlar. Sonra sütle beraber.
Çiğdem.
Evet.
Bence ben ben
Ben böyle bir tarafının kenarı kırılmıştı. Onun tadına bakıyorum. Hmm. Çok güzel.
evet anne
Kek.
çabuk tek.
Evet, alırken kırdım ben oradan. Oradan kaldırırken kırdım ben birazcık. O yüzden bunu ben yiyorum arkadaşlara.
Anne bana değil.
Ah.
Ama ben alayım alayım. Bunu yiyorum.
Ama ayağa kalk, seni öyle görmezler. <laughs> Güzel mi? Beğendin mi Çınar? Hı?
<laughs> Ayağa kalk. Kucağımda oturmak istiyor. Beğendin mi?
Beğendim.
Ne kadar? Büyük mü?
İlk.
Ne kadar büyük?
Çabuk.
Kocaman.
Tatabam.
Kocaman.
Tatabam.
<laughs> Keki beğendin mi Çınar?
Ben
Ne kadar beğendin? Çok mu?
amca beğendim.
Peki kaç tane yiyeceksin?
Amca.
on tane mi?
Am, amca.
on lira mı? Satıyor musun kekleri?
Evet.
Pazarda nasıl bağırıyorlar?
Hazada. Hazada. Baba.
Satıldı mı biz bu kekleri pazarda? Satmak ister misin?
Evet.
<laughs>
Teçamanlık teçamanlık diyor.
Ne kadar keklerin pazarcı? Ne kadar?
Amca.
Çok pahalıymış ama ya. beş lira olur mu?
İçeri.
Tamam peki. Alıyorum o zaman iki tane.
Tek tarafı. Ama açıldı.
<laughs>
Ama kapandı. Tamam. Tasavvurun.
Bir de TikTok'ta takip edin.
Ne? Ben. Türk Türk Tasavvurun.
<laughs> Bay bay diyeceğiz.
Bye bye.
Evet, şimdi biz kekimizi yaptık. Keklerimiz pişti. Gayet güzel olmuşlar. Ee, Çınar yedi. Birazdan ben de yiyeceğim. Ee, oğlumla beraber etkinlik videoları, yemek videoları ve beraber yaptığımız aktiviteleri e, bol bol videolamayı düşünüyorum. Ee, umarım sizler de beğenirsiniz. İki buçuk yaşındaki oğlum ve ben sizleri öpüyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Bir bak bakalım. Kocaman.
Bye bye. Bye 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 bye.